Antalya Büyükşehir Belediyesi vatandaşlara ücretsiz olarak tarih dolu bir doğa yürüyüşü düzenledi.
Bugün yaklaşık olarak bir on iki kilometre kadar bir yürüyüşümüz gerçekleştirdik. İlk önce Neapolis Antik Kenti'ne vatandaşlarımızla beraber gittik. Şu anda Doyran Manastırı'na doğru vatandaşlarımız geldiler. Burada da yine antik şehri ziyaret edecekler. Yaklaşık olarak altmış beş vatandaşımız bu doğa yürüyüşüne katılım sağladı.
Tarihi yerler olsun, doğa güzellikler olsun gerçekten inanılmaz beni etkiledi.
Buraya gelişimiz de çok konforlu geçti. Buradaki süreç de gayet eğlenceliydi.
Benim için çok güzel geçti. Aynısını bir daha yapmak isterim.
Bu benim ilk doğa yürüyüşü deneyimim. Hocalarımızın eşliğinde gayet güzel bir yürüyüş gerçekleştirdik. Belediye başkanımıza bu organizasyonu ayarladığı için çok teşekkür ederiz.
Antalya için çalışıyoruz.